Merhaba Falmatik takipçilerim. Yorgun ama güçlü bir kadının kahve falıyla karşınızdayım. Fincanın dibinde önce paslanmış bir saat zembereği görünüyor. Bu yıllardır aynı döngüde dönmekten yorulmuş kalbini temsil ediyor. Zemberek eski olabilir ama hala çalışıyor. Bu da senin yorgun ama hala atan bir iç gücün olduğunu söylüyor. Zembereğin yanında eğilmiş bir kavak ağacı var. Kırılmamış, sadece rüzgara uymuş. Bu kaderin savurduğu yönlere eğilmek zorunda kaldığın zamanları gösteriyor. Dizlerin çökmüş ama ruhun çökmemiş. Fincanın sağ tarafında çamurun içinden çıkan bir inci belirmiş. İnci asla temiz bir yerden doğmaz. Acının içinden güzellik yaratma kapasiteni anlatıyor. Dışarıdan kimse fark etmese de sen kendi kendini büyütmüş, kendini yeniden doğurmuşsun. Bir köşede yere bırakılmış bir sandalet var. Bu yorgunluktan yarım kalan yolları, gitmek isteyip de gidemediklerini, yürüyecek halim yok dediğin geceleri temsil ediyor. Ama fark et, sandalet tek. Demek ki diğerini hala giyiyorsun. Yol bitmedi. Tam karşıda yarısı yanmış bir mum parlıyor. Alev küçük ama inatçı. Bu senin iç ışığın. Kaç kere söndürmeye kalksalar, kaç kere üflesen bile kendi kendine tekrar yanmışsın. Sende sönmeyen bir direnç var. Kupanın alt çizgisinde tahta bir kürek sembolü beliriyor. Bu toprağı kaldırıp nefes alan bir kadın figürü gibi. Kürek, kendi kaderinin toprağını kazdığını, kimseden medet ummadan kendi yolunu açmak için çabaladığını gösteriyor. Hiç kimse seni gömmemiş. Sen toprağı kendin kazmışsın. Ama kendini gömmek için değil, yeniden filizlenmek için. Falın sonunda üzeri tozlanmış bir pusula görünüyor. Uzun zamandır yönünü aradığını söylüyor. Ama pusula hala çalışıyor. Sadece biraz silinmeye ihtiyaç var. Silip eline aldığında gitmen gereken yolu çok net göreceksin. Ve fincanın tam orta yerinde kanatlar açan küçük bir posta güvercini duruyor. Bu bir haber, bir dönüşüm, bir rahatlama sembolü. Sana daha iyisi gelecek diyor. Bugüne kadar taşıdığın yükler yakında senin için hafifleyecek. Sen yorulmuş bir kadın değilsin. Sen hayatı sırtında taşıyan, kimsenin fark etmediği kadar güçlü, derin, kırık ama yine de yürüyen bir kadınsın. Hayat seni defalarca yere yatırdı ama sen hala zembereğinle dönüyorsun, kavak gibi eğiliyorsun ama kırılmıyorsun. İnci gibi çamurdan doğuyorsun, tek sandaletle bile yürüyorsun, mum gibi yanıyorsun, kürekle kendi yolunu açıyorsun, tozlu pusulanla yön buluyorsun. Bu fal sana diyor ki, sen bitmedin, sadece güçlü olmaktan yoruldun ama yolun açılıyor.